Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analizi YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı şu an için ekranda görmektesiniz. Yasal uyarıyı kaldırıyorum. Bu hafta gelelim şöyle gram altın tarafına. Gram altın tarafında kırılım olmuştu zaten. Kırılımın devam edebileceği haftalık grafik bu arada. Günlük grafiğe çevireyim. Burada bir trend kırılımı oldu ve yukarı doğru artık hareketin yavaş yavaş başladığını söylemiştik 2 hafta önceki analizimizde. İlk etapta şu 506, 506,5 seviyeleri, daha sonrasında şu bölgelere kadar bir hareketliliğin olabileceğini dile getirmiştik. 528'lere kadar bir hareketin olabileceğini dile getirmiştik. Nitekim yani hem dolar TL'de hem de ons tarafında olan yükselişlerle gram altında 502, 500, 501,5, 502 civarında günlük fiyat değişimi görüyoruz. Son Perşembe, Cuma günü olan hareketle birlikte. Burada 506'ya kadar, 506,5'lara kadar hareket devam edecektir diye düşünüyorum kısada. Bu bölgeler önemli olacak. 506'ların üstünde kapanış ve burada yine ons çok dikkatli takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ons tarafı biraz güçlenirse buradan yukarıya 506,5'ların, 506, 506,5'ların üstüne doğru hareket edip 528'lere doğru bir hareketin gelmesi gerektiğini düşünmekteyim. Burada artık iz süren stop kullanmak gerekirse şu 401, 491,5'lara kısa stop koyulabilir. 491,5 altı kapanışlarda gram altın tarafına stop olunabilir. Biraz daha böyle marj veririm diyenler için yine şöyle bir 486'lar, 480, 486 diyelim ona. 486'lar kısa stop olarak kullanılabilir ama şu an için grafik yönü yukarı doğru devam ediyor. Şöyle haftalıkta bakmak gerekirse haftalıkta da tüm trendleri sileyim. Haftalıkta da gayet güzel yeşil, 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 3 vardır. Yeşil şekilde devam eden bir haftalık grafik var. Hala pozitif şekilde yukarı doğru devam ediyor. Bunun durumla birlikte bir de ons altına bakmak istiyorum. Ons tarafında şöyle bir grafik oluştu. Ons'ta da karışık bir seyir var. Geçen hafta biz şu 1742'ler, 1742 bölümü önemli olur. 1740-1742 arası. Şu bölüm önemli olur. Buranın altı kırılırsa sıkıntı yaratabilir dedik. Ki nitekim de altına kırıldı ama dolar TL güçlü olduğu için altın gramda pek fazla hareket etmedi aşağıya doğru. Bu durumla birlikte 1740'ların altına gelse de ons altın tekrar şu kısa trende kafa atmayı tercih etti. Bu kısa trendin üstüne doğru hareketlenmelerde Altında ciddi hareketler görülebilir. Bu durumla birlikte ilk etapta onsta da 1776, eğer üstüne doğru kayarsa şu bölgelere kadar 1832, hatta biraz daha yukarı doğru bir hareket yaparsa 1850'lere kadar ons altın tarafında yukarı hareket gözlemlenebilir arkadaşlar. Dikkatli takip etmek lazım. Ons'ta bir hareket gelirse gram altında da yukarı yönlü gidişat devam eder diye düşünmekteyim. Bu durumla birlikte dolar TL'ye kısaca bakmak istiyorum. Şöyle haftalık grafikleri açtığımızda ben şu trendlerin tamamını silmek istiyorum. Haftalık grafiği açtığımızda şurada elipsle göstereceğim onu. <clears throat> Bir kırmızı var. Şu bölgede bir kırmızı var oluştu. Yani artık buradan yukarı gidemiyor veya güçsüzleşiyor. Kısa vadede bir güçsüzleşme durumu söz konusu. Bu açtığım grafik haftalık grafik bu arada dolar TL'de. Şöyle 60 dakikalık açacak olursak, yani grafikleri bir tık daha kısaltma durumu olursa şu şekilde bir trend olduğunu varsayarsak dolar TL'de de hemen hemen şu veya şöyle kısa trendde bir hafif bir kırılma durumu söz konusu gibi dolar TL tarafında, yani şu kısa trendin kırılması aslına bakıldığımızda biraz güçsüzleşmesi gerektiğini bizlere bildiriyor dolar TL grafiği. İlk etapta şu bölümlere kadar 8.81'lere kadar, eğer bu bölümler aşağıya doğru kırılırsa şuralara kadar geri çekilme durumu, yani 8.80 daha altına doğru kayarsa şu bölümlere kadar 8.73'lere kadar geri çekilme olabilir ama dolar TL tarafı hala güçlü duruyor. Bunlar çok kısa grafikler arkadaşlar, 60 dakikalık, yani önümüzdeki 2-3 günlük periyodu bize belli edecektir diye tahmin ediyorum. Akabinde şu bölgelere kadar eğer geri çekilme olup buralardan, yani şu bölgelere kadar bir geri çekilme, tabi bu periyotla biraz açılacaktır. Şu bölgelere kadar geri çekilme akabinde tekrar yukarı doğru bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Dolar TL tarafında hala güçlü duruyor. Günlük grafiklere baktığımızda günlük grafikler gayet güçlü durmakta. Haftalık grafiklere baktığımızda haftalıkta biraz güçsüzleşme, yani o artık çok kısa vadede doyuma ulaşmış bir kar satışı, daha sonrasında yukarıya doğru devam edebilecek bir dolar TL görmekteyiz. Hala çok büyük bir marj görmüyorum. Bununla birlikte borsalarda daha iyi marjların oluşabileceğini veya gram altın tarafında daha iyi marjların oluşabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda. Özellikle bunları söylemeye çalışıyorum. Gelelim şu BIST 30 tarafına, vadeli 30 tarafına daha doğrusu. Vadeli 30'da şu bölümler önemli demiştik. Bu bölümlerin aşağıya kırılmaması itibariyle yukarıya doğru bir hareket gelebilir. Eğer bu bölümler aşağıya doğru kırılırsa yine şöyle elipsle göstereceğim.
Eğer o bölümler aşağıya kırılırsa şuraları çok güzel bir alım bölgesi. Buralardan pozisyon açmak için güzel bölgeler olabileceğini dile getirmiştik. Vadeli 30'a da şöyle 200 günlük ağırlıklı ortalama koymak istiyorum. Hemen hemen o 200 günlük ağırlıklı ortalamayı kaybettirmemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Altına doğru kaysa da tekrar 200 günlüğün üstüne veya 200 günlüğün olduğu o bölgeye doğru hareketlenmeye çalışıyor vadeli 30 tarafı. Bu durumla birlikte kısa trendde bir kırılım durumu söz konusu. Yani aslında kısa trendler şuradan bakacak olursak şöyle bir kısa trend kırılımı Merkez Bankası'nın faiz indirimi yaptığı gün aslında oluşması, yani oluşmuş olması gerekiyordu. Oluştu da bir kısa trend kırılımı. Orada zaten bir hareket de geldi ama ardından Merkez Bankası faiz indirimi gündeme geldiği için, yani haberli bir durum gündeme geldiği için burada trend kırıldı. Kısa trend tekrar aşağıya doğru bir hareketlilik yaptı. 200 günlüğün altında kaldı. Bir korkutma olayları oldu. Tekrar 200 günlüğün civarındayız. Yani kritik bölgelerdeyiz aslında. Hem kritik bölgelerdeyiz hem de 200 günlüğün üstünde kalma çabaları aslında BIST 30 veya BIST 100 için olumlu bir senaryo diyebilirim. Neden olumlu bir senaryo? Buralardan tekrar yukarıya doğru hareketlenmeler olursa ve özellikle şu vadeli 30 tarafı için söylüyorum. Bunu BIST 100 ile kolorizasyonlu bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Yani vadeli 30 tarafında 1537'ler, hatta 1538'ler diyelim, 1538'lerin üstünde kalıcılık veya 1538'lerin üstüne doğru hareketlenmeler olursa burada artık tamamen pozitif pozisyona geçeriz diye düşünüyorum. Şöyle kısa trend kırılımı olmuş gibi gözüküyor. Yani kısa trend kırılımı oldu ve orada bir hareketlilik geldi. Özellikle Garanti Bankası ve Türk Hava Yolları, yani havacılık sektöründe ciddi hareketler oldu. Yukarı doğru bu hareketlerin devam etmesi şu 1538 bölgelerinin vadeli 30 tarafında da yukarıya doğru kırılabileceği anlamını taşıyor diyebilirim. İnşallah 1538'lerin üstünde kalırsak burada hızlı bir hareketle şu 1585'lere doğru vadeli 30 tarafında yukarı yönlü bir hareket gösterilebilir bize. Ama şu bölgelerin de iyi takip edilmesi gerekiyor artık. Yani 1490'ların altına doğru kayışlar veya 1490'ların altı stop olarak vadeli 30 tarafında kullanılabilir. Altında kapanışlar veya altına kayışlar olursa kesinlikle stop olması gerekiyor kısa vadeli hareketlerde. Gösterdiğim gibi şu bölgelere eğer bir geri geliş olursa buralardan ciddi pozisyon açma fırsatı verir. Gelir mi gelmez mi bunu bu hafta göreceğiz. Piyasalar karışık bir seyir halinde diyelim. Vadeli 30 tarafını geçtik. Şimdi BIST 100 tarafına gelelim. BIST 100 tarafında dediğim o kısa düşen kırılımlar aslında burada da gerçekleşmişti. Yani o Merkez Bankası'nın faiz indirimine gittiği gün bir trend kırılımı gitmeden bir gün önce daha doğrusu bir trend kırılımı durumu söz konusuydu. Neyse o trend artık geçti. Biz şu pembeye artık yoğunlaşacağız. Pembeye yoğunlaşacağız derken burada yine BIST 30 yani vadeli 30 tarafıyla birlikte polarizasyonlu bir şekilde çalışıyor. Vadeli 30 tarafında 1538'ler dedik. BIST 100 tarafında 1416 seviyesi önemli olacak. Yani şu mavi çizgi bizim için önemli olacak arkadaşlar. Eğer burada 1416'ların üstünde kalış veya üstüne doğru hareketlenmeler olursa burada da artık tamamen pozitif konuma geçen bir BIST 100 endeksi göreceğiz arkadaşlar. Bu durumla birlikte eğer 1416'ların üstüne doğru hareketlenmeler olursa ilk etapta şu bölgeler 1435'ler, daha üstünde yine şu bölgelere doğru bir hareketlenme, 1470'lere doğru bir hareketlenme gözlemlenebilir. Şurada yine 200 günlük ağırlıklı ortalama istiyor. Ağırlıklı ortalama eklemek istiyorum BIST 100 grafiğine. Burada da yine 200 günlük ağırlıklı ortalamayı kaybetmek istemeyen bir BIST 100 grafiği var. Kısa stop olarak şu bölgeler koyulabilir. Yani 1383 bölgeleri koyulabilir. Burada destek bölgesi olarak açıkçası yani hem destek bölgesi hem de kısa stop olarak takip edilmesi gereken bölge 1380 bölgesi diyelim. Eğer daha geriye gelecek olursa, daha geriye doğru bir hareket olursa şu bölgelere doğru bir geri çekilme olursa buralardan pozisyon açmak için iyi bir bölge olacağını düşünüyorum. Orta vade için yine bu bölgelere eğer bir hareketlenme olursa tekrar bir göz gezdirmek gerekiyor ama şu an için 200 günlük ortalamanın üstündeyiz. Pozitif bir görünüm var. Kısa trend kırılımı olmuş gibi gözüküyor. Buradan yukarı doğru hareket beklerim bu hafta. Özellikle şu 1416 seviyesinin üstünde kalış veya üstünde kapanışlarda, üstüne gidişlerde çok daha pozitif BIST 100 endeksi göreceğiz. Aşağıda stop noktası olarak, yani kısa stop noktası olarak 1380 seviyesi, 1381 veya 80 seviyesi belirlenebilir diyorum. Gelelim şu belalı BTC tarafına. Belalı BTC tarafında geçtiğimiz hafta şu şekilde bir trend oluşacaktır diye söylemiştim. Yani şu şekilde bir trendi oluşturuyorlar. Buralarda artık kırılımlar ciddi bir şekilde takip edilmeli demiştik diye hatırlıyorum. Şu bölgeler. Yani burada üst bant, alt bant, üst bant, alt bant, tekrar üst bant. Yani şu 1400 1440 seviyeleri önemli olacaktır. 1400 1440 seviyeleri önemli olacaktır. Eğer buraları yukarıya doğru kırılırsa 1400 44.400, eğer buraları yukarıya doğru kırılırsa 48.500'lere kadar bir hareket gelebileceği, eğer 48.500'lerin de üstünde kalıcılık olabilirse, şöyle yine paralel çiziyorum. Şu bölgelere kadar, yani 53.000 seviyelerine kadar sert bir hareketlilik gelebileceğine dair bizim öngörümüz vardı. Burada trend kırılımı oldu, yani kısa trend kırılımı oldu. Artık yukarıya doğru bir hareket devam ediyor. Ama bu hareketin ilk reaksiyonu dediğimiz o 48.500'lere kadar bu hareket Devam etti. Bundan sonra nasıl bir strateji izlenebilir? Şöyle bir paralel koyarsak yani şu bölgeler stop olarak kullanılabilir. 46.600'ler stop olarak kullanılabilir. Burada bayrakvari bir hareket oluşumu varmış gibi de duruyor arkadaşlar. Şöyle grafikleri biraz daha kısaltacağım. Buradan tüm trendleri sileceğim. Yani grafiğimiz tamamen pozitif konuma geçti. Burada bayrakvari bir oluşum varmış gibi duruyor. Bana gelirse, yani bana kalırsa öyle bir durum söz konusu. Burada oluşabilecek senaryo şöyle olabilir. Burada şöyle bayrakvari hareket yapıp tekrar yukarı doğru bir hareketlilik gelebilir diye düşünüyorum. Yani şu 53 binlere kadar sert yukarı yönlü bir atak gelebilir diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Yine de dikkatli şekilde takip etmek lazım. 46.700'lerin altında artık stop olunması gerekiyor. Yani 46.700, 46.760 ama 46.700 diyorum çünkü Bitcoin tarafı çok hızlı ve agresif hareket ediyor. Şurada görülen bariz flama formasyonu, yani baktığım grafik 180 dakikalık grafik, biraz kısa bir grafik ama bariz olarak bir flama vari bir oluşum var gibi duruyor. Eğer bu flama aşağıya doğru kırılırsa tekrar şu bölümler gündeme gelebilir. Yani 40.700'ler gündeme gelebilir. 46.700 altına doğru kayarsa. Ama 46.700 üstünde hareket devam edip özellikle 48.500'lerin üstüne doğru hareketlenebilirse şu 53.000'lere doğru hareket yapar diye düşünüyorum. Bitcoin tarafı da şu an için gerçekten şu bayrakvari hareket çok gayet dikkat çekiyor diyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Grafik benim gayet gayet hoşuma gitti Bitcoin tarafında. Trend yönü de kısa vadede yukarı gibi duruyor. Sizler de gerekli incelemeyi yaparsınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu hafta sonları diliyorum. Hepinize bol bereketli haftalar diliyorum önümüzdeki hafta için. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Bu arada analizleri beğenmeyi, YouTube kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar.